Bugün günümüzde Türk dünyasının ortak alfabeyi kullanması, Türk Devletleri Teşkilatı var biliyorsunuz. Bu tarz olayların önemi nedir?
Evet.
Sizden bir de ben bugünün yorumunu dinlemek istiyorum.
Tabii bu bugün tabii hemen oluşmuş şeyler değil ama bunlar adım adım, adım adım yapılmış işlerdir. Bunların temeli aslında az önce bahsettiğim İsmail Bey Gaspıralı'nın o Tercüman Gazetesi'nin başına yazdığı dilde, fikirde, işte birlik şiarıdır. Önce dil birliği, sonra iş birliği, sonra özür dilerim, dilde fikir birliği, sonra da en sonda iş birliği şeklinde bir silsileye gitmektedir. Aslında temeli budur. Atılan bütün adımlar kıymetlidir. Atılan bütün adımlar elbette eksikleri olacaktır, yanlışlıkları olacaktır ama bunlar zamanla kapanabilir. Çünkü her adım bir boşluğu kapatır. Her adım aradaki mesafeyi kapatır. Olacaktır. Ahmet Bican Hoca'nın başlattığı da 90'lı yılların başında Sovyetlerin ilk dağıldığı dönemde, Türk Cumhuriyetlerinin ilk bağımsız olduğu dönemde dil kurultayları ortak alfabe üzerine çalışmış. Hatta bu bizim 29 harfli kullandığımız bugünkü Latin Türkiye kullandığımız Latin harflerinin yanına 3 tane daha harfi ilave etmek suretiyle ortak alfabenin kullanılabileceği görüşü hakimdir. Bazı şöyle küçük farklılıklar olabiliyor. Mesela kuzeyde Kazan Tatarlarında, Başkurtlarda aralarda başka sesler var. İşte Peltek Z var, Peltek S var, Başkurtlar için yine I, i'lerin kısalmış U, Ü'ler var. Başka şekilde gösteriliyor ama onlara da çözüm bulunuyor. Yani kısa Ü için diğer Ö'yü, öbürü için Ü'yü kullanmak gibi bazı pratikler getiriliyor. Sese dayalı alfabe olduğu zaman işin içinden çıkılmıyor Furkan'cığım. Çünkü o zaman her ses için bir harf koymak gerekiyor. O zaman da ortaklıktan uzaklaşılmış oluyor. Evet, biz onu konuşmada biliyoruz. Kısa i, kısa ü, kısa işte ya da peltek S, peltek Z gibi ama yazıda ortaklık için mutlaka daha pratik, klavyenin başına işte hele günümüz çağında elle yazmıyoruz. En pratik nasıl yazılırsa, biliyorsun dilde en az çaba kanunu var. Ve bu en az çaba kanununda <coughs> ne kadar pratik ve çabuk olursa o kadar dil için önemli oluyordu. <coughs> Affedersin. Ben bu yapıların her zaman olumlu olmasını temenni ediyorum. Olumlu da olduğunu düşünüyorum. Daha da iyiye gidecektir. Biliyorsun Kazakistan önce bir yaptı, sonra değiştirdi. Şöyle, <coughs> şimdi bazı imlalar koydu oraya. Yukarıya işaretler koydu, aşağıya koydu. Ama bunlar pratikte olmadı. Denediler, olmadı. Özbekistan aynı şekilde denedi, olmadı, denedi, olmadı. Şimdi yine başka bir şeye geçmeye başladı. Bu olacak. Belki bugün olmayacak ama yarın olacak. Ortak pazar kullanılması.
Ortak pazar kullanılması, eğitim faaliyetleri, ortak yapılan eğitim faaliyetleri, teşkilatların kurulması, öğrenci gidiş gelişleri, alışverişleri, yani öğrencilerin okumaya gelmesi, buradan oraya öğrencilerin gitmesi, ortak kültür günlerinin düzenlenmesi, işte Eskişehir'de oluyor, İstanbul'da oluyor, bütün Türk dünyasının ortak başkentlerin kardeşliği, gidip gelmelerin artmasıyla beraber bunlar daha da artacak diye düşünüyorum. Çok özür dilerim.
Yok hocam, estağfurullah. 4 dakikamız var. Son bir soru sormak istiyorum. Çok kısaca alayım sizden. Türkolojide farklı ekollerde bunlara lehçe demeliyiz, dil demeliyiz var. Bu ayrımın sebebi nedir? Ve siz ne düşünüyorsunuz?
O tamamen bakış açısıyla ilgili bir şey. Bugün hep bu biraz hep tuzak soru diye denilir buna. <clears throat> Biz biliyoruz ki Büyük Türk Dili ailesinin biz dallarıyız. Bunu burada öğretirken de bir ağaç motifiyle öğretiriz. Kökler birdi, sonra ortak daldan dallara ayrıldı. Niye ayrıldı? Az önce bahsettiğim sebeplerden ayrıldı. Ama bunların hepsine ayrı bir dil demek, yani Türk dilinden bağımsız bambaşka bir dil demek, bu ortaklıkları reddetmek, tarihi de reddetmek demek. Elbette yazı dili diyebiliriz. Yani bugünkü Başkurt yazı dili, bugünkü Kazan Tatar yazı dili diyebiliriz yani. Ama bunların ayrı bir dil olduğunu söylemek için değil. Bunlar ortaktı, yazı dili olarak bu kullanılıyor anlamında. Bambaşka bir diller değiller. Aynı diller. Çünkü tarih, biz lehçeleri anlatırken nasıl anlatıyoruz? Mesela ben Kazan Tatar'da diyorum ki, giriyorum derse, işte ses bilgisiyle başladığımız zaman diyorum ki eski Türkçedeki kelime başındaki K'ler Kazan Tatarcasında kendini korumuştur. Batı Türkçesinde Oğuz grubunda bunlar G'ye dönmüştür. İşte T'ler aynı şekilde aynısını kullanıyoruz. Semantik olarak, morfolojik olarak ve ses bilgisi bakımından bunlar birbirini hep bütünleyici ve aynı olarak kullanılıyorsa bunların hepsine ayrı bir dildir demek biraz olmuyor yani. Ama dediğim gibi bugün kullanımda yazı dili dediğimiz şey olabiliyor. Çünkü yazıya geçirilmiş hali. Ama bu demek değil ki bütün büyük Türk dili ailesi çatısından başka bir dili ifade ediyoruz demek değil bu. Benim görüşüm bu. Yani biz böyle gördük. Biz Bican hocamızdan da öyle gördük. Bizim buradaki ekoldeki hocalarımız da hep bu minvalde anlatıldı. Ama tabii herkesin görüşüdür, bilimdir. Herkesin görüşüne de saygı duymak gerekir. Ona da diyeceğimiz bir şey yok. Ben kendi görüşümü ve bizim mensubu olduğumuz, ders aldığımız hocalarımızın görüşü olarak bunları dile getiriyorum.
Hocam teşekkür ederim katıldığınız için. Bu kadar.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur konuşmalarımız size.
Hı hı. Son bir dakikamız var. Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Teşekkür ederim. Sizin gibi gençlerin böyle konulara eğilmesi, bu grubun öğrencisi olmanız, bölümün öğrencisi olmanız vesilesiyle de ama başka gruplara, başka öğrencilere de ulaşabilmek adına böyle çalışmalar yapmanızı destekliyorum. Size teşekkür de ediyorum. İnşallah bundan sonrasında çok güzel konuları konuşmak üzere sizler de başka hocalarınızla da güzel programlar yaparsınız ve herkese faydalı olabilecek çalışmalara imza atarsınız diyorum.
Çok teşekkür ederim hocam o zaman. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. İyi günler.